Aslı'nın Osman'la sözlendiğine inanamıyorum bir türlü ya.
Ay ben de şekerim. Nasıl anlaşacaklar ki? Yani oğlan biraz maço, kıskanç yani.
Öf, kaç parça bunlar ya? Çek çek bitmedi yani ha.
Ama insan boşandıktan sonra kafayı yiyor galiba. Cem de Victoria ile evlenmeye kalkmıştı ya.
Hakikaten. Cem, Victoria'dan haber alıyor musun?
Victoria'dan bahsetmezsek sevinirim.
Meleğe anlattın mı Vicky'yi?
Hayır canım, anlatmadım, anlatmayı da düşünmüyorum. Victoria benim için tarihte silinmiş bir sayfadır artık arkadaşlar, anladınız mı? Bu arada siz de anlatmazsanız çok sevinirim. Biz Melek'le temiz bir başlangıç yaptık çünkü.
Vay be. Ay Victoria ne tuhaf bir kızdı değil mi?
Ay Kubilay'la da çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Of kızlar ya, çan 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 çan. Yediniz bitirdiniz beni burada ya. Allah Allah, Victoria da Victoria. Başka konu yok sanki. Ben neyse bunları alıp evde çekeyim de sakin kafayla. Afakanlar bastı ya.
Bir dakika ya.
Ya Burhan, ben senin kadar yüzsüz bir insan görmedim be.
Bilmukabele efendim, bilmukabele. Ütü tahtam yukarı gelmediği için ben buraya geldim. Ne var?
Beni böyle yıldıracağını sanıyorsun değil mi sen?
Sadece hakkımı istiyorum Cim.
Vermiyorum lan ütü tahtanı. Hadi bakalım. Kal burada hep ütünü. Hadi ben çıkıyorum, eyvallah.
Ay, çok sıcak ya. Keşke şu şişkon yelpazesiyle beni bir yerlendirseydi ya. En azından bir işe yarardı. Evet. Çok güzel. Ana böyle bir şey mi? Bu benim mi? <laughs> Değil herhalde. Kesin meleğim bu. Anam nereye gidiyorum lan ben? Haydi uçup gidiyorum ya. Vay anasını cim devesi çok şanslıymış ya. Çok güzel kokuyor. Nasıl? Hayır ama. Ay çok sıcak ya. Küresel ısınma etkilerini göstermeye başladı. Ya. Hop. Of. Aşağıdan biraz essin bakalım. Burhan, Şıpır şıpır terliyorum ya. Üzerime hafif bir şey mi alsam diye düşünüyorum. Evet. Nito Esperado. Evet. Ulan yırtıldı ya. Hay. Ay anasını ya. Ya ben şunu... Olay kapandı. Görmedim, duymadım, algılamadım. Bilmiyorum yani. Kim ne yaptı hiç haberim yok ya.
Ya versene fotoğrafları çocuğum ya.
Aa, çok sık kaymışsın. Ya inanmıyorum.
Versene şu fotoğrafları.
Ya vermeyeceğim.
Ya herkesin ergenlik fotoğrafları enayidir. Ver şunları.
Ya vermeyeceğim. Poster yapacağım bunlardan.
Ya versene şunları ya.
Ya. Ah, küpem. Ay küpem düştü ya.
Ya burnuna her şeyi sokarsan böyle küpen düşer sonra senin de.
Küpem gitti.
Hadi küpeni bul da çıkalım.
Ama
Buldun mu?
buldum.
Aa, kimin o ya?
Benim değil.
Aa ya geçen gün ben iç çamaşırı fotoğrafları çekiyordum. Onlardan biri herhalde bu.
Evde mi çekim yapıyorsun sen?
Evet.
Bu giyilmiş ama Cem.
Giymiş mi?
Hı hı. Esnemiş. Hatta yanlardan dikişleri sökülmüş. Bir boğuşma olmuş herhalde.
Konuşma mı?
Ben eve gitmek istiyorum Cem.
Ya Melek lütfen saçmalama ya.
Ya al bunu, kiminse onunla git yemeğini ye.
Ya Melek lütfen saçmalama. Kimin bu bilmiyorum ben vallahi. Öf, kimin bu ya?
Ay benim değil.
Melek bu eskiden kalmadır kesin.
Ne kadar eskiden.
Bak bizim temizlikçi kadın eve geliyor, toplayıp gidiyor sonra temizledim diyor. Bu var ya kaç aydır kanepenin altındadır ya.
Zaten üzerinde toz topları da uçuşuyordu.
Ha gördün mü bak.
Yani kimin bu şimdi?
Ya kiminse kimin. Allah Allah sonuçta S.Ö. Yani senden önce. Ya da M.Ö. Bak dikkat edersen buradaki M Milat değil Melek yani.
Ya Cem kimin bu? Ya niye hiçbir şey anlatmıyorsun?
Ya bu olsa olsa Victor Aslı'nın bu ya.
Kim? Aslı'nın. Siz Aslı'yla 6 ay önce ayrılmamış mıydınız?
Yani işte ayrıdır da ayrıydık da yani işte.
Ha, boşanana kadar gene takılıyordunuz yani.
Ya kopmak kolay olmuyor. 4 yıllık ilişki Melekçim yani.
Tamam anladım. İyi.
Ama sonuçta senden sonra kimse olmadı yani.
Tamam. İnanıyorum sana.
Hadi yemeğe çıkalım, bu konuyu da kapatalım lütfen, tamam mı?
İyi hadi.
Merhaba.
Ah, merhaba Melek. Seni görmek ne güzel ya.
Merhaba.
Ne haber, iyisin?
Cem gelmedi mi?
Çekimi uzayacakmış, akşamüstü gelir herhalde.
İstersen sen otur bekle canım. Biraz bizim de gözümüz gönlümüz açılsın ya.
Yok yok, ben burada beklemeyeyim şimdi. Sonra yine uğrarım. Görüşürüz.
Ne afra tafra yapıyor bu bana be?
Allah Allah, kimse yok mu ya?
Osman abi, gel abi gel buradayım gel.
Merhaba canım.
Merhaba abi, nasılsın? Aslı çıktı yalnız şimdi.
Yapma ya.
Hı. Yalnız ben Şahika Hanım camdan gördüm, şimdi gelir.
İyi, o zaman ben şuradan maillerimi kontrol edeyim.
Tabii abi gel, gel abi. Hı. Bir şey iç abi.
Kola var mı canım?
Hemen kapıp geleyim ben.
Nereden çıktı kızım şimdi? <laughs> Yavrum, çakma Brezilyalı. Ne bu yakınlık? Niye benimle buluşmak istedin ya?
Sonuçta burada en eski tanıdığım sensin maalesef. Ya Şahika, uykularım kaçıyor ya. Kaç gündür uyuyamıyorum. Bilgi istiyorum. Aslı ile Cem'in olayı nedir?
Ay bunlar ayrılalı kaç ay oldu kızım? Yani resmen boşanmamışlardı ama Aslı yılbaşında Osman abimle çıkıyordu yani.
Ben pek öyle anlamadım ama. Aslı elini Cem'in üzerinden hala çekmedi gibi geldi bana ya.
Ay ne alakası var yavrum be? İftiracı mısın nesin?
Hayır efendim. Cem'in evinde Aslı'nın mavi iç çamaşırlarını buldum. Babydoll. Cem de dedi ki bu 2 ay öncesinden kalmış olabilir. Senle tanışana kadar Aslı'yla arada takılıyorduk dedi.
Ne diyorsun kız? Ya Aslı iki adamı birden mi idare etmiş? Ya tipinden de hiç belli olmuyor ha. Şaşırdım.
Orası beni ilgilendirmez de Aslı'nın gözü hala Cem'in üzerindeyse bu beni gerçekten çok...
Osman abim!
Eyvah! Ay duydu mu acaba?
Kan çıkacak!
Bu ne demek Osman ya?
Bak Aslı, şu anda kendimi çok zor tutuyorum.
Ya sen şimdi ne diyorsun bana, ben anlamadım.
Aslı, bak benim bir deli tarafım var. O deli tarafımı sakın zorlama.
Hay!
Bak, silah hazır. Sadece nişan alıp ateş edilecek.
Nasıl ya?
Bak Aslı, eğer böyle bir şey olduysa, yani biz birlikteyken Cem ya da bir başkası olduysa... Çek beni vur.
Ne?
Çok ciddiyim, çek beni vur.
Nasıl vurayım ya?
Eğer ben bu halimde, bu yaşımda bir kadından böyle bir kazık yiyorsam ya vururum ya da o beni vurur. Tercihini yap.
Üçüncü tercih ne?
Aslı.
Ya çünkü böyle bir şey yoktu ondan Osman.
Kesin mi?
Yani olsaydı hatırlamaz mıydım sence?
Kanıtın var mı?
Var. Bu anlattığın hikaye bana hiç uymuyor. Çünkü ben hayatımda mavi babydoll giymem. Hiç giymedim çünkü benim tenimi solduruyor. Mavi ve gri asla mümkün değil. Hayatımda bir kere giymedim.
Diyorsun.
Evet.
Böyle saçma sapan bir kanıt gösterecek kadar saf birinin aynı anda iki erkeği idare etmesi mümkün değil zaten.
Ha. Bir de ayrıca biz daha tanışmamıştık. Cem Victoria ile beraberdi. Sen de tanıştın kızla. Hatta bunlar alt katta beraber yaşıyorlardı. Hatırlasana.
Aa, bir de o kız vardı.
Evet. Ha?
Of evet, kafam allak bullak oldu. Özür dilerim Aslı.
Rica ederim.
Aslı, beni affedebilecek misin?
Yalnız bir şunu şeytan doldurur. Onun bir güvenliğini şey yapsak sonra.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.